Batan gün. Bir güneş battı sabahın alacakaranlığında. Dünya karanlığa boğuldu sabah tan ağardığında. Niçin, niçin batıyor gün? Mahşer mi olacaktı bugün? Yaşamayan bedenimle ben çağrıştırıyordu ölümü dün. Gün karanlık, gülmüyor yüzüm. Kalbim, kalbim sarmış acı ile hüzün. Burkuluyor boğazım ve de gözüm. Ben sana inandım. Bu muydu özün? Şair dertliyim, kalemim yazar. Yapılan oyunları karalar bozar. Dizi dizi incileri sıralar dizer. Dizerken, dizerken görseniz bak neler çizer. İşte o çizgiyi yüreğime çizdim. O çizgiyi bedenime çizdim. O çizgiyi benliğime çizdim. Onun için ah sarı saçlı sevgilim, seninle hani o deniz kenarında kol kola sarım sarım sarılarak yürüyorduk diye başlayan şiirler var ya, bende yok. Bendeki şiirler eza, hüzün, cefa. Bir de ne var biliyor musunuz gündemde? Ah şu annelerimiz ağlamazsa. Ah şu gözyaşlarını acı için değil de sevgi için dökebilse.